Handan, sen ne düşünüyorsun?
Yasemin, Çınar, siz ne düşünüyorsunuz?
Ben de Mehmet abiyi destekliyorum.
Ben de babama katılıyorum.
Güzel, tamam. Bana niye soruyorsunuz anlamadım ben şimdi. Siz zaten aranızda konuşmuşsunuz bunu ve bir karara varmışsınız.
Yani senin fikrin benim için çok önemli, biliyorsun.
Önemli mi gerçekten Mehmet?
Evet.
Bir dakika, ben doğru mu anladım? Yani siz şimdi çalışacaksınız ortak bir şekilde orada. Ben de burada evde kocam, damadım, kızım eve sağ salim gelebilecek mi diye tedirgin bir şekilde bekleyeceğim. Öyle mi?
Bedirhan Musluoğlu'nun oğlu şirket satıp kaçtı mı dedirteceksin? Bize yakışır mı?
Sermin Hanım, çok rica edeceğim. Neyin bize yakışıp yakışmadığına bırakın lütfen, biz karar verelim.
Rahmetli babanın gözünün içine bakamayanlar, iftiralarla, mapuslarla onu yıldıramadılar da pusuya düşürüp öldürdüler. Sen öyle bir babanın oğlusun. Aslan oğlum benim. Senin arkandayım.